Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber çok güzel bir video ile karşınızdayım. Instagram'da bir stori paylaşarak 13 lira kazanmak. Biliyorum siz de duyunca inanmadınız. İnternette buna benzer bir sürü video var, şey var. Yok bu kadar para kazandım, ödeme katı, yani çoğu yalan. Ben kendim de izledim arkadaşlar. Ama gerçekten ben de inanmıyordum, denedim. Şu anda oluyor gibi. O yüzden size de paylaşmak istedim. Hem de bana bir içerik, bir video çıkmış oldu. Hem de size göstermek, anlatmak istedim. Arkadaşlar uygulamamız ismi Teamfluencer. Hemen App Store'dan da indirişini size göstereyim. Bu arada Play Store'da da var. Yani galiba vardır diye düşünüyorum yani. Arkadaşlar App Store'a girdik. Teamfluencer yazıyoruz. Teamfluencer zaten hemen çıkıyor arkadaşlar. Buradan Teamfluencer'ı indiriyoruz ve hemen aç diyoruz. Oradan açabilirsiniz. Neyse. Arkadaşlar uygulamanın mantığı, uygulamaya girdikten sonra arkadaşlar sağ alt kısımda profil kısmı var. Profilden arkadaşlar hesabınızı kayıt oluyorsunuz. Ondan sonra Instagram hesabınızı çok basit bir şekilde hemen zaten şey yapabiliyorsunuz, yani Instagram hesabınızı giriş yapabiliyorsunuz. Orada Instagram hesabınızı da onaylıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar her şey tamam. Buradan sol alttan işbirliklerine geliyorsunuz. Burada arkadaşlar size başvurular gösteriyor. Mesela diyor ki fatura bulmam bir şey bir şey, bunu işte Instagram'da story'de paylaş, şunu yap bunu yap, 13 lira diyor. Tamam mı arkadaşlar? Bunlar güzel şeyler yani. Girince ilk yapacağınız şey, yani ilk yapabileceğiniz, para kazanabileceğiniz ilk şey arkadaşlar bu Teamfluencer Story işbirliği. En kolayı, en basiti şu anda bu arkadaşlar. Ve bunu yapınca size 13 lira verecek sadece bir story'e. Kısaca şu mantığını anlayalım arkadaşlar. Teamfluencer Story işbirliği. Teamfluencer Instagram hesabını Teamfluencer'ı takip et. Uygulama arayüzünü ekran görüntüsünü al. Instagram'da hikaye olarak paylaş ve Teamfluencer'ı arkadaşlarına öner. Yani arkadaşlar uygulama arayüzünü ekran görüntüsü alıp paylaşıyoruz ve arkadaşlarımıza önerebileceğimiz bir yazı yazıyoruz. Neyse burada arkadaşlar incele diyeceksiniz. Ondan sonra burada zaten detayları okursunuz. Ondan sonra başvur diyeceksiniz. Ben daha önce başvurduğum için başvuramıyorum. İşbirliğinde daha önce başvurdunuz diyor. Başvurunuz zaten arkadaşlar hemen başvuruyor ve sağ tarafa başvurularıma başvurunuz düşüyor. Bu şekilde ben başka şeylere de başvurdum. Onların onaylanmasını bekliyorum. Bu şekilde arkadaşlar Teamfluencer'a onaylanıyor. Başvuru yaptıktan sonra arkadaşlar tahminim bir gün içinde, yani 24 saat içinde başvurunuz onaylanabilir. Başvurunuz onaylandıktan sonra arkadaşlar, yani şu gördüğünüz profiliniz marka tarafından onaylanması bekleniyor, lütfen paylaşım yapmanız yazısı var ya, orası yeşile dönüyor. Yani sizden fotoğraf isteyecek mesela, yani paylaşım yapacağınız fotoğraf. Mesela bu fotoğrafı nasıl hazırlarsınız? Instagram'a girerseniz mesela ben kendi hazırladığım fotoğrafı göstereyim. Benim hazırladığım fotoğraf bu arkadaşlar. Instagram hesabına girdim. Hemen bir ekran görüntüsü aldım ve bunu hikayeme ekleyip hikayemden SS aldım ve geri hikayemi sildim, paylaşmadım.
Şey yazdım. Azallah şefaat Resulallah. Kolay bir şekilde sosyal medyadan para kazanmak için yazdım ve Teamfluencer'ın hesabına ekledim. Ve ben bu fotoğrafı arkadaşlar Teamfluencer ekibine buradan gönderdim fotoğrafı ve bir 17-18 saat içinde onaylandı fotoğraf. Yani paylaşım yapacağız görsel onaylandı dedi. Onaylandıktan sonra ne olacak arkadaşlar? Onayım geldikten sonra arkadaşlar gidip Instagram'da hikaye olarak paylaştım. Instagram'da hikaye olarak paylaştıktan sonra arkadaşlar hikayenizde 24 saat beklemesi gerekiyor. 24 saat bekledikten sonra arkadaşlar hiçbir şey, son bir adım kalıyor. O son bir adımda 24 saatin sonunda ekran görüntüsü istiyor sizden. Mesela bakın şuradan size göster, paylaşım sonuçlarını göster diyorsunuz. Buradan hemen size şey gösterecek, yani kaç kişi gördüğünü soracak. Bir de sizden fotoğraf isteyecek. Göstereyim arkadaşlar. Mesela hikayeni kaç kişi gördü? Örnek veriyorum 1000 kişi gördü hikayemi. Ekran resmi ekle diyeceksiniz ve buradan ekran resmini ekleyeceksiniz. Bu ekran resmi neden ekran resmini çekeceğiz diye sorarsanız şu şekilde arkadaşlar Instagram'dan ben size hemen göstereyim. Bu arada arkadaşlar Instagram'dan takip etmeyi unutmayınız. Instagram xx.7. Burada hemen arkadaşlar hikaye kısmına giriyorum. Ve gördüğünüz gibi ben farklı bir şekilde paylaşmıştım. Teamfluencer Hub. Buranın ekran resmini almıştım. Kolay para kazanmak için yani çok basit bir stori arkadaşlar. Stori atalı 17 saat olmuş. Sizden arkadaşlar yani şu şekilde sol altta kaç kişi gördüğü görünmüyor beyaz olduğu için ekran. Bu şekilde yaparsınız arkadaşlar, tamam mı? Bu şekilde 349 kişi görmüş ama saati gözükmüyor. Yani o yüzden buranın ekran resmini alıp da atsanız kabul eder. Yani şu şekilde buranın da ekran resmini alıp atsanız kabul edeceğini düşünüyorum. Yani bu şekilde iki resmin, yani iki tarafında ekran resmini alıp atabilirsiniz. Bu kadar basit. Attıktan sonra arkadaşlar hesabınızda zaten 13 lira para düşüyor. Peki ben bu gelen parayı nereden görüyorum? Bu gelen parayı nasıl çekerim? Kankalar buradan da şeye gireceksiniz, profil kısmına. Buradan para çek bölümüne tıklayacaksınız. Para çek bölümünde de ben Papara ile giriş yapmıştım. Papara numaram burada gözüküyor. Burada da parayı çekmeniz için minimum tutar Papara'ya, yani Papara'ya para çekmeniz için minimum 40 lira olması lazım. Yani bir story'den 13 lira alsak, böyle bir 4-5 tane görev yapsak. Mesela ben şu an kaç? 1, 2, 3, 4, 5 tane başvuruda bulunmuşum. Başvuruların hepsi onaylansa ve yapsam 13 liradan yani bir 60 liraya yakın para oluyor. Çok iyi arkadaşlar. Ondan sonra paramı çekebiliyorum. Yani arkadaşlar şu anda bu dönemde iyi de olabilir. Yani kimine göre kötü de olabilir. Ama arkadaşlar yani siz burada bir ticaret içindesiniz. Çünkü siz onları paylaşıyorsunuz. Onlar da size hakkını veriyor. Yani 13 lira çok büyük bir para değil. Ama yani biz şu an nano olarak gözüküyoruz. Yüzde 2000 takipçisi nano olarak gözüküyordu galiba. Öyle bir şeyler. Dediğim gibi arkadaşlar, uygulamanın isterseniz ödeme kanıtı, yani parayı kazandığımda ödeme kanıtı da paylaşabilirim. Ve bu tarzda daha fazla para kazan uygulamalarla ilgili, ay konuşamadım. Uygulamalarla ilgili video istiyorsanız yorumlarda lütfen belirtin. Eğer isteyen olursa daha detaylı, daha güzel uygulamalarla video çekeceğim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hepinizin şimdiden bayramı mübarek olsun. Hepiniz sağlıcakla kalın. Görüşürüz.